Valla değerli arkadaşlar, yani futbol adına bir şey konuşmak gerçekten zor. Ne söylesek yalan. Biraz önce yayıncı kuruluşa da konuştum. Ama bence özür dilemesi gerekenler şu anda burada değil. Ben <clears throat> 12-13 sene bu takımın formasını 6 senede kaptanlığı şerefimle yaptım. Ama ben böyle bir durum görmedim. Uzaydan da futbolcu getirecek halimiz yok. Acaba dedim 2 gün 3 gün bu futbolcular gerçekten yani silkinirler mi? Bir şeyler hatırlarlar mı? Ama ne yazık ki alışkanlıkları devam ediyor ama tekrar ediyorum. <clears throat> Bu gerçekten çok önemli. Özür dilemesi gerekenler şu anda burada değil. Ben yarın konuşacağım başkanla. Belki bu akşam konuşacağım. Ben gereğini yapacağım. Yazık günah. Yani söylenecek Bursaspor adına, futbol adına, Bursa şehri adına söylenecek gerçekten hiçbir şey yok. Yani ben utandım, bırakıp gitmeyi düşündüm. Ben dünkü çocuk değilim. Ne söyleyeyim yani? Bu takımla alakalı benden ne duymak istiyorsunuz? Yazık günah. Ve açık ve ne söylüyorum? Ben olsam, ben bilmiyorum artık kim olacak burada ama ben olsam aklımdan da geçmedi değil ama tabii bunları yapmak kolay değil. Tabii işlerinde <clears throat> iyi niyetli insanlar var. Ama yani genç takımı, U21 takımını buraya sürelim. Açık ve net söylüyorum. Bir veya iki tane maç kazanır. Hiç olmazsa şerefleriyle mücadele ederler. Yani bu fazla bir şey söylemeye gerçekten gerek yok ya. Yani soru sorsanız ne cevap vereceğim? Ne diyeceğim yani, söyleyecek bir şey de bulamıyorum. Yani futbol adına bir şey sormayın zaten.
Kimi oynatacağız arkadaşlar? Kim oynayacak bu takımda yani? Bir tek kurtuluş var, gençler. Açık ve net söylüyorum.
Var mı soru arkadaşlar?
Hocam kadro dışı olacak mı? Bunun sayısı nedir?
Kadro dışı mı? <laughs> Ya kadroda oyuncu kalır. Bana kalsa kadroda oyuncu kalmaz. Yazık günah ya.
Hocam çok yazık dediniz başından beri konuşmanızda. Bu yazığı biraz açar mısınız?
Ya açılacak bir şey yok. Fazla bir şey yok. Fazla bir şey yok. Var mı arkadaşlar bir şey?
Teşekkürler.
Ben bir şey daha söylemek istiyorum. Bunu da atlamayayım. <clears throat> Bugün biliyorsunuz rahmetli İbrahim Yazıcı'nın ölüm yıl dönümü. <clears throat> Adamın da kemiklerini sızlattılar. Yani bugüne denk geldi. Ama tekrar ediyorum, bu çok önemli. Gitsinler İbrahim Yazıcı'nın mezarında dua etsinler. Bu işi başaran arkadaşlar. Özür dilesinler, İbrahim Yazıcı'dan özür dilesinler.